Tilki ve Üzümler. Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar ormanın birinde çok kurnaz bir tilki yaşarmış. Tavşanlar, kuşlar ve her çeşit hayvanlar o ava çıkınca kaçarlarmış. Çünkü tilkinin karnı acıkınca yakaladığı küçük hayvanları yemesi gerekiyormuş. Tilki bir çiftlik görmüş. Kimse görmesin diye hemen saklanmış. Tavuk ve diğer küçük hayvanlar onu görünce çok korkmuşlar. İnek ise arkadaşlarını koruyormuş. Tilkiye boynuzlarını uzatmış. Tilkinin karnı çok açmış. Karşısında nefis yiyecekleri görünce ağzının suyu akmış. Ama tilki ineğin boynuzlarından korktuğu için onlara saldırmaktan vazgeçmiş. Yavaşça oradan uzaklaşmış. Çiftliğin arkasından dolaşmış. Kümese gelip kapıdan bakmış. Bütün tavuklar yem yiyorlarmış. Hepsi de çok semiz hayvanlarmış. Tilkinin ağzının suyu akmış. Hele tavşanlar, akşam için mükemmel bir yemek. Tilki içinden şöyle demiş: Ne olurdu ben bu kümesin beyi olsam? Her sabah semiz bir tavuk yerdim. Akşamları da bir tavşanı mideye indirirdim. Tilki birden fırlamış içeriye girmiş. Tavuklar oradan oraya kaçmaya başlamışlar. Tilki birisini yemek için yakalayıp ağıla fırlayıvermiş. Diğer tavuklar yaygarayı basmışlar, gıdak gıdak diye bağırmışlar. Kümesteki hayvanlar birlikte hareket ediyorlarmış. Kümesin beyi horoz yüksek bir yere çıkmış ve acı acı örtmüş. Ağıldaki keçiler tehlikeyi sezip hemen meylemeye başlamışlar. Çiftlikteki bütün hayvanlar yardımlaşmışlar. Sonunda yakaladım seni diye çiftlik sahibi bağırmış. Elinde de koca bir sopa varmış. Tilki tavuğu bırakıp ormana doğru kaçmaya başlamış. Öteki tavuklar sahiplerini görünce rahat bir nefes almışlar. Tilkinin bıraktığı tavuk hala korkudan titriyormuş. Anne tavuk hızla civcivlerini kanatlarının altına almış. Çiftlik sahibi defol bir daha sakın gelme diye bağırıyormuş. Tilki kaçmış. Çocuk ile köpeği de epeyce kovalamışlar. Çocuk tilkiye ulaşamayacağını anlayınca kovalamayı bırakmış. Tilki ne yazık ne de tombul bir tavuktu diye hayıflanmış. Ancak karnı hala çok açmış. Yukarıya bakmış ki bir de ne görsün. Güzel güzel üzüm sarkımları başının üstünde sallanıyor.
Tilki kendi kendine, şu anda bir salkım üzüm için neler vermezdim demiş. Tilki üzümlere yetişmek için zıplamış ama yetişememiş. Birçok kez zıplamış ama üzümlere yetişmesi imkansızmış. Asma yüksek bir ağacın dallarına sarılarak uzanmış olduğu için salkımlar yerden çok uzakta duruyormuş. Tilki geri geri gitmiş, son bir kere daha zıplamış. O da ne? Tilki üzümlere yetişeyim derken sivri burnunu ağaca çarpmış. Tilkiyi izleyen karga gak gak diye katıla katıla gülmüş. Ama tilki moralini bozmamış. Elde edemediği üzümleri kötülemiş. Bu üzümler zaten koruk. Onları yemeye gerek yok demiş. Böylece tilki ormana o boş midesiyle geri dönmüş.